Bütün hocalarınızdan şikayet var. Bugün oturma düzeninizi değiştiriyorum. Kızım sen en öne geç. Hayır hocam ya. Kes! En öne çabuk. Mine sen şuraya. Selam. Bana. Berkcan camın oraya.
Ya kapa şu camı ya. Gerizekalı.
Gel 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 orta sıraya. Sen de geç orta sıraya hadi.
Lan kanka sonunda yan yanayız lan. Ortalığın var ya ağzına sıçacağız.
Bip. Hocam yalnız ben oraya geçmem. O beni sürekli rahatsız ediyor ya. Sen kal burada Zeynep'ciğim en önde, tamam mı? Tamam hocam.